Çağlayan'da bizim iş yerimiz. Çağlayan Camisi de çok büyük bir cami. Yani binlerce kişilik bir cami. Caminin hoca da, hocası da hem hafız hem anlamını biliyor Kur'an'ın. Öyle bir hoca. Fakat vaazda şöyle bir şey kullandı. Şimdi sabah namazlarına gelmiyorsunuzdan yola çıktı. Namazlara gelmek zorundasınız dedi. İnsanları görmek zorundasınız ve başladı şeye. Dedi ki İslam'da dedi zorla namaz kıldırmak vardır. Kılmazsa döversiniz. Sonra hapse atarsınız. Olmazsa fıkıh kitaplarında yeri var, gidip okursunuz ondan dedi. Bunlar İslam'da yeri olan şeyler dedi.
Hani hani hura, hurafeler iyiydi dedin, Kur'an'ın manasını biliyor dedin. Baştan başladın, şimdi nereye gitti?
Ya işte biliyor ya, anlamını biliyor, Arapça biliyor da işte ben anlam orada ağladık, sızlandık, binlerce insan dinliyor, zannedecek işte ne okumayan devam etti vaazına ama ben haftalardır içim içimi yiyor.
Ee, sonra ne oldu?
Yani bu adama bir şey demem lazım. Çünkü orada binlerce kişiyi sanki
Diyeceksin tabii. Şimdi arkadaşlar bakın, tabii bu İmam Efendi'nin bilmediği neydi? Her yanlış fetvanın altında bir neden vardır.
evet,
Kesin. Bu, bu, bu zaten o neden olmadan o ağızdan o kelime çıkmaz.
bu hileci o yüzden.
Bir, Allahu Teala'nın yapılmasını emrettiği farz yani.
Bol şeyler boldan daha güzel.
Olup da yapmadığımız şeyler günahtır, suç değildir, dünyevi ceza verilemez. Yani bir adam namaz kılmıyorsa cezalandıramaz. Oruç tutmuyorsa cezalandıramaz. Suç değil, günahtır. Onu Allah ahirette cezalandırır. Tamam, bak şimdi. Şimdi bu kaideyi bilmiyor. Şimdi bu kaideyi bilmeyince nasıl vaaz edeceğini bilemezsin. Dersin işte dövülecekler, hapsedilecek. Onu İmam-ı Azam mezhebinde söylüyorlar, onu, onu biliyoruz. Fıkh, fıkıhtan almış getirmiş onu oraya. İlmi halden. Yani namazını kılmayan adam hapse atılır. Hatta İmam-ı Şafii mezhebi der ki öldürülür.
E, Kur'an'da öyle bir
Şu hale bak. Şimdi nereden aldın bu fetvayı? İlmi halden. Şimdi bak şimdi. Gördün mü şimdi? Yani ilmi hali yazan adam sana din verdi, öyle mi? Din koydu. Yani Allah koymuyor. Şimdi haramlar yapılırsa, yasaklar yapılırsa orada suç vardır. Orada ceza görürsün. Bak şimdi. Farzları yapmazsan günahtır, suç değildir, dünyevi ceza veremezsin, hukuki ceza veremezsin. Ama haramları yaparsan, haram yasakları yaparsan hem suçtur hem günahtır. Zina işlersen, zina haramdır. Zina işlersen hem hukuki ceza alırsın, hem ahirette cezanı görürsün. Çünkü hem günahtır hem suçtur. Hırsızlık yaparsan hem günahtır hem suçtur.
Dünyevi ceza alırsın. Anlıyor musun? Adam öldürürsen hem günahtır hem suçtur. Ahirette cehennemi boylarsın diyor Allah-u Teala. Dünyada da kısas yapacaksınız diyor. Cezasını vereceksiniz. Demek ki şimdi bu kaideyi bilmeyen adam, bak şimdi, bu çok önemli bir kuraldır. Dine bakış açısında fetva verirken, bu tip yerde fetva verirken bu kaideyi bilmen lazım. Bu kaideyi bilmeyince Peygamberimizi alıyorlar şimdi.
İslam'da var.
Bakın, bak şimdi. Bunu hadis diye veriyorlar bize. Efendim, çocuğa yedi yaşında namazı emredeceksin. on iki yaşında kılmadıysa on yaşında döveceksin. Bak şimdi. Şimdi bunu hadis diye bize yutturuyorlar. Ulan hiç peygamber on yaşında çocuğu döv der mi? Hem de namazdan sebep. O çocuk namazdan nefret etmez mi?
Dövmüş mü?
O zaman Hazreti İbrahim niye dua ediyor? Rabbi cealni mukîmes salati ve min zürriyeti. Ya Rabbi beni ve neslimi namaza devamlı kıl diye dua ediyor. Bak döver onda. İshak peygambere iki tane tokat atsaydı da <laughs> niye kılmıyorsun diye. İsmail Aleyhisselam'a birkaç tane. Yani şimdi bunlar bilmiyorlar evladım. Sen söyle ona. Git söyle ona bunu kabul etmiyorum. Sen bunu Bayraktar Hoca'ya sor öğren de. Aha telefonu vereyim sade. Hoca yapma bu işi. Yapma. Bu çağda bizi aldatma. Aynen böyle delikanlı gibi konuş ona. Anlasın dünyanın kaç bucak olduğunu. Yok öyle şey. Bu din, bu dinin bizden çektiği eziyeti hiç kimseden çekmedi. İnsan gavurlardan çekmedi ya.
Ya zaten
Gavurlar sadece inanmıyor ya. İnanmıyor gidiyor. Ama bizden çektiğini hiç kimseden çekmedi. Sen bunu hangi hakta söylüyorsun diyeceksin ona hoca. Sen bunu nereye dayanıyorsun?
İslam'da var. İslam'da var demesi zaten sıkıntı. Hani bu
Efendim?
E ondan diyorsa işte onun için.
İslam'da var demesi sıkıntı. Beş defa tekrar etti İslam'da var.
Hocam.